Merhaba millet, yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bu videoda doping kullanılmalı mı, kullanılmamalı mı? Bununla alakalı bir video çekiyorum size. Çünkü bu konu çok merak edilen bir konu ve artık bu gelen sorulardan acayip bunalmış durumdayım. Ve biraz da beni aslında üzüyor yani gelen e, mesajlar. Çünkü çok fazla e, bu konuyla alakalı ben ilaç kesin kullanacağım ama nasıl kullanmalıyım, e, bana yol gösterir misin ya da sen ilaç satıyor musun gibi böyle mesajlar geliyor. Ve bunları atanlar on altı yaşında, on beş yaşında, on yedi on sekiz yaşlarında insanlar. Yani daha hiçbir çaba harcamamış, vücut geliştirmeyle alakalı hiçbir bilgisi yok. Ee, daha günde üç öğün yemek bile yememiş, dört öğün yemek bile yememiş, ilaç kullanmaktan bahsediyor. Bu da beni gerçekten çok üzüyor. Ee, şimdi tabii ki benim bu konuda size söyleyeceğim şey kesinlikle ilaç kullanmamanız. Yani kesinlikle size tavsiye edebileceğim bir şey değil. Mesajlarda da zaten tek söylediğim şey bu. Neden tavsiye etmiyorum? Ee, ya da illa kullanacağım derseniz neden kullanabilirsiniz? Bununla alakalı e, bir video çekiyorum size. Şimdi bakalım e, size olumlu ya da olumsuz yönde etkileyecek bir video olacak mı? Bunu çok merak ediyorum. Umarım e, bu size doğru karar vermenizde yardımcı olur. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Eğer ilaç kullanacaksanız planlamanız gereken çok fazla şey var. Yani bakın buraya bazı başlıklar yazdım. Bunlar daha arttırılabilir. Ama ben hani genel başlıklarla alakalı e, yazdım buraya. Bunları tek tek düşünmeniz lazım. Ben buraya ne demişim ilk başta? Gelecek planlaması demişim. Bu ne? Yani bu planlamayı yapacaksınız. Çünkü niye? Eğer siz ileride bunu meslek olarak edinmek istiyorsanız, yani bunu derken bu işi fitness eğitmeni olmayı, antrenör olmayı ya da kendinizi bir spor okulu okuyup mezun olup spor salonu açmak istiyorsanız, yani işiniz bu olacaksa gelecekte bundan para kazanmak istiyorsanız ya da yarışmacı olacaksanız, o zaman bir kere buraya bir artı koyabilirsiniz. Ama bu mesleği yapacaksanız kız tavlamak için ilaç kullanılmaz. Tamam? Yani bunu yapmamanız gerekir. Ee, çünkü çok fazla sağlık sorunları ve bunun yanında psikolojik etkileri var. Eğer yine söylüyorum gelecek planlamanızda bu iş üzerine bir düşünceniz varsa ve yarışmacı olacaksanız bu listede en azından buraya gelip bu şekilde bir artı koyabilirsiniz. Ama eğer baştan böyle bir planlamanız yoksa eksiği koyarak bu işi zaten baştan sonlandırdınız. Buraya artıyı koyduk diyelim. Geçelim ikinci kademeye.
Şimdi haftada üç gün antrenman yapan bir birey ilaç kullanamaz. Kullanamaz değil. Kullanır ama kullanmamalı. Yani bunu kendinize yapmamanız gerekir. Çünkü e, normal hayat düzeninizde siz ilaç kullanmaya başlarsanız eğer çok daha fazla dikkat etmeniz gerekecek birçok şeye. Beslenmeye, supplemente, psikolojik etkilerine, dinlenmenize, sağlığınıza ve bunun yanında tabii ki kazanç çok önemli. Anlatacağım. Ee, normalde dışarıda çıktığınız zaman ne bileyim bir kebap yiyorsunuzdur, hamburger yiyorsunuzdur, yani pizza yiyorsunuzdur. Beslenmenizde her gün böyle şeyler varsa ilaç kullanmaya başladığınız zaman bunları bir kere kesinlikle hayatınızdan çıkarmanız gerekir. E bugüne kadar zaten diyet yapmamışsınız. Yani bugüne kadar zaten hani günde üç öğün yememişsiniz, bunu bir ay sürdürmemişsiniz, her gün pirinç yememişsiniz. Daha bundan bunalmamışsınız, direkt ilaç kullanayım diyorsunuz. Bunun dışında doğru düzgün beslenmeye başladığınızı düşünelim. Her şeyi tam yapıyorsunuz. Yani işte sabah yumurtanızı yediniz, sebzenizi yediniz, yulafınızı yediniz, öğlen etinizi, pirincini, sağlıklı yağları aldınız, zeytinyağı, avokado yağı, işte Hindistan cevizi yağı, aralarda badem, fındık yediniz, sağlıklı yağ aldınız. İkinci öğününüzü yaptınız, yine aynı şekilde üçüncü öğününüzü yaptınız. E, baktığınız zaman ciddi bir bütçe. Akşam balık yediniz, balık yağı da almanız gerekecek, omega. E, baktığınız zaman gün içerisinde minimum yüz lira gibi bir tutar e, harcamanız gerekecek. Hadi ben bunu indireyim indireyim seksen liraya indireyim. Yani seksen lira diyelim. E zaten beslenmeye böyle bir miktar para ayırdığınız zaman günlük e ne olacak? Bunu otuzla çarptığınızı düşünün. Yani çok ciddi bir para baktığınızda. iki bin liranın üzerinde bir para etti. Hadi bu kısmı da hallediyorum ben dediniz. Yani burayı da yapabilirim ben dediniz. Haftanın beş günü altı günü antrenman yaptınız. Buna da tamam. Burayı da hallederim dediniz. Burayı da geçtik. Geldik supplement kısmına. Supplement kısmında e, kullanmanız gereken birçok supplement olacak. Kreatin kullanacaksınız, B C A kullanacaksınız, glutamin kullanacaksınız. Yeri gelecek protein tozu kullanacaksınız. Gece Z M A kullanacaksınız. Multivitamin, mineral, mineral desteği kullanacaksınız. İşte koenzimini kullanacaksın. Çünkü her şeye çok dikkat etmen gerekir. En maksimum verimi alabilmek için ve kendini sağlıklı tutabilmek için. Çünkü sağlıksız bir şey yapıyorsun. E buraya da çok ciddi bir para ayıracaksın. Protein tozu dediğin şu an en az iki yüz elli lira. Ki en az yani. E B C A yüz dedin, üç yüz elli lira. Glutamin dedin, yetmiş seksen de ona de dört yüz lira, dört yüz otuz lira. Kreatin beş yüz lira. Vitamin, mineral bilmem ne derken e, yedi yüz yedi yüz elli lira da burası etti. Yani bunu da ekledik. Hadi burası da bir buçuk aylık olsun. Yani burası da bir buçuk aylık olsun.
Burayı da atlattık. Bunlar yarım yamalak yapılacak şeyler değil. Bir işi tam yapacaksınız eğer buna karar verdiyseniz. Geldik psikolojik etkilere. Gerginlik yaşayacaksınız. Sinir yaşayacaksınız. Belki saç dökülmesi yaşayacaksınız. Sivilcelenme yaşayacaksınız. Yani birçok yan etki var. Bunların kimse kestiremez. Kimse sana sen şunu yaşamazsın diyemez. Ne olacağını bilemezsin. Yani tamamen ucu kapalı. Daha doğrusu ucu açık. Bilmiyorsun yani. Hiçbir şey bilmiyorsun ne olacağına dair. E böyle sorunlar yaşadığın zaman e yüzünde bir dünya sivilce çıktı. İlacın sana verdiği gerginlik, sinir hissinin dışında yüzünde bu sivilcelerle her gün aynaya baktığında sinir stresi olacaksın. Bir de doktorla uğraşacaksın. E bu kendine sürekli bir stres demek. Yani sürekli stres yükleyeceksin. Ne için? Biraz omzun şişsin, biraz kolun şişsin, iki ayda bir vücut yapayım, kız tavlayayım diyor, öyle mi? Yani bu iş zaten iki aylık bir süreç olmamalı. Eğer ilaç kullanmaya başladıysanız bu iki ayda bitiremezsiniz. İki ayda ne kadar kas kütlesi koyabilirsin ki kendine? Ne kadar? Yani yirmi kilo mu? on kilo, hadi ilaçla beraber on kilo aldın. Bunun kaç kilosu kas? bir buçuk iki kilosu mu? üç kilosu mu yani? Gerisi su, yağ. Yani lütfen kendinizi kandırmayın. Bu işler böyle iki ayda, üç ayda, beş ayda olacak şeyler değil arkadaşlar. İlaç size anlık kilo aldırır. İlaç size anlık evet doldurur. Ama su balonuna dönersin yani. O anlık şiştiğini sen kas falan sanma. Kas değil. Çünkü senin antrenman geçmişin yok. Yani burada gerginliği, siniri, ha, psikolojik etkilerinin yanında cinsel hayatın etkilenmeyecek mi sanıyorsun? Çok etkilenecek. Çok etkilenecek hem de yani. Yeni başlayan birinde çok ciddi etkiler olacak. E sen bu etkileri yaşadığında e, kız tavlamak için yapıyordun. Tavladın. Sonra ne olacak? Onun için de mi destek alacaksın? Yani e, kız arkadaşınla beraber olabilmek için de mi destek alacaksın? Ya da bir şeyler yaşayabilmek için. Bunlar da ciddi sorunlar. Bunlar da psikolojini etkileyecek. Hele ki böyle sorunlar kafandan çıkacak mı sanıyorsun yani? Bunlar da çıkmayacak. Bu aşamayı da hallettik. Önemli değil dedin. Hala kendini hiçe sayıyorsun. Yeter ki vücudum olsun diyorsun. Devam ediyoruz. Ne için? Gelecek planlaman yok. Hiçbir şey yok. Buralarda hiç önemsemedin. Devam ediyorsun. Yani paran da var. Tamam, çok da iyisin. Beslenmesem olur dedin. Orayı da tamam. Psikolojik etkileri de geçtin. Tamam dedik. Devam edelim. Sağlığa geldik. Karaciğerin her gün eksilmeye başlayacak. Yani değerlerin kötüye gidecek. Her gün sana e, yani vücudundan sürekli bir bölümü götüreceksin zaman içerisinde. Böbreklerinde sorun yaşayacaksın. Kan değerlerinde sorun yaşayacaksın.
E, vücudunda bunların nasıl etki vereceğini bilmiyorsun. Ne kullandığını da bilmiyorsun. Bunlar biliyorsun hepsi e, merdiven altı ürünler. Yani birisi bir tane belki apartman katında bir yerde bunları üretiyor ve ortalığa çıkıyor. Yani kimse bunun fabrikasını kurmadı yani. Fabrikasında üretilmiyor bu ilaçlar. Ha var. Böyle ilaçlar da var eczanede satılan. Ama sen dışarıdan underground ürünleri aldığın zaman ki herkes bu şekilde kullanıyor. Ne olduğunu da bilmiyorsun. E sağlık sorunlarında yine cinsel hayata geldik. Testislerinde sorun yaşayacaksın. Testosteron seviyende sorun yaşayacaksın. L H seviyende sorun olacak. Estradiol seviyende sorunlar olacak. Bunların ileride e, çocuk sahibi olmak istiyorsan sorun yaratacağının farkında mısın? Yok, değilsin. Ya bunu da şey yapacaksın. Önemli değil. Ben zaten çocuk istemiyorum diyeceksin. Yine kendini kandıracaksın. Ama aslında otuz yaşına geldiğinde çok başka şeyler hissedeceksin. Çünkü daha çok küçüksün. on, on iki yıl öncesinden gidiyorsun yani. Daha böyle ben her şeyi hallederim, yaparım modundasın. Onu da bilmiyorsun yani. Burayı da geçtin. Şimdi burayı da yaptım dedin. Geldin en önemli kısma, kazanca gelelim. Kaç para kazanıyorsun on yedi yaşında, on altı yaşında? Sen bunların hepsini sağlayabilecek güçte olacaksın. Ne kadar para kazanıyorsun? Yani e, ayda on beş bin lira, yirmi bin lira para kazanıyor musun? Kazanmıyorsun. Şey mi yapacaksın? Yani gideceksin e, underground ürünleri zar zor sağdan soldan para toplayarak gideceksin, alacaksın. Beslenmeni zaten bu şekilde yapamazsın. Günde bir iki yüz üç yüz gram et yiyeceksin. McDonald's'tan patates kızartması yiyeceksin. Bunları yapacaksın. Karbonhidrat aldım diyeceksin. Probis'ten protein aldım diyeceksin. Üstünde protein yazıyor diye. Sütlü, şey, proteinli sütler içeceksin. Oradan da protein aldım diyeceksin. Çekirdek çitleyeceksin. Yağ aldım diyeceksin. E sonra ilaç kullanacağım diyeceksin. Bakın bu e, bunlar böyle düşündüğünüz kadar e, basit şeyler değiller. Yani bir işi yapacaksanız sadece şu şekilde yapılır bu iş. Bu yapmamanız için bir dünya sebep yani. Bakın size söylüyorum, bunları daha açabiliriz. Gelecek planlamanda bu işi yapmak istiyorsan tamamdır. Çünkü yarışmacı olmak istiyorsundur. Yarışmacı olacağım diyorsundur. Belirli bir seviyeden sonra, o da belirli bir seviyeden sonra yarışmacı olmak istiyorsan kullanmak durumundasın. Çünkü Avrupa'da, Amerika'da, dünyada, dünyanın her yerinden rakiplerin gelecek. Yani bunlarla yarışabilmek için bunu kullanmak zorundasın. Ama profesyonel yarışmacı olmak istiyorsan, hedefin buysa, bunu da iyi düşün. Türkiye'de ben dahil profesyonel yarışmacıyım. Yarışmalardan ne kadar para kazanıyoruz? Ben açık söyleyeyim, ben daha yarışmalardan hiç para kazanmadım.
Tam tersine yarışabilmek için tomarla para harcıyorum. Benim iş yerim olmasa ben yarışamam da. Bunu da açık söyleyeyim. Çünkü ben her işi tam yapmayı severim. Ve bir işi yaparken de bunların hepsini sağlayarak yapıyorum. Bu durumda benim iş yerim olmasa, benim ciddi bir kazancım olmasa ben bu yarışı yapamam. O yüzden e, bu planlamayı yaparken yarışmacıların iyi paralar kazanmadığını düşünmen gerekir. Yarışmadan bahsediyorum. Sadece yarışmadan. Fitness eğitmenliği çok ayrı bir konu. Vücudu olmayıp, açık konuşalım, benim vücudumun yarısı kadar olan, belki olmayan, ben çok antrenör tanıyorum ama ayda yirmi beş bin lira para kazanıyor. Benim fiziğimden çok daha iyi fizikler var ve onları da biliyorum. Ayda üç bin lira, beş bin lira kazanıyor. Şimdi para kazanmak için fizik şart mı diye soruyorsan, hayır değil. Ortalama bir fiziğe sahipsen, üst seviye fiziklerden bahsetmiyorum, çok iyi paralar kazanabilirsin yine. Bu senin kendini geliştirmenle, bilginle alakalı. İlaç kullanıp vücudu şişirmenle alakalı değil. Bana göre eğer sadece yarışmacı olmak istiyorsan ilaç kullanmalısın. Sadece yarışmacı olmak istiyorsan. Ama yarışmacı olmanın hemen size para getirmeyeceğini, çok çabuk kazanç sağlamayacağını bilmen lazım. Psikolojik etkilerinin çok fazla üzerinde olacağını bilmen lazım. Aylarca diyette kalacaksın. Psikolojik yan etkileri çok fazla olacak. Gergin olacaksın. Stres halinde olacaksın. Formun bir gün kötü olacak, bir gün iyi olacak. Aynada gün içerisinde sürekli kendini kontrol edeceksin. Stres yapacaksın. Kortizol seviyen artacak. Bu seni daha da bozmaya götürebilir. Bu sırada kendini dengelemen lazım. Yani çok fazla etkisi var. Supplement kullanman gerekir. Bir dünya para harcayacaksın. Beslenmeyi zaten tartışmıyorum. Dört dörtlük yapman lazım. Çok fazla para harcayacaksın. Yani benim aylık sadece yarışma döneminde beslenmeme harcadığım para dört bin lira ve üzerindedir. Supplement yani çok ciddi paralardır. İşte son zamanlarda sponsorum olduğu için onlar karşılıyor. Ama ben bunu on yılın sonunda oldu yani bu. dokuz yılın sonunda. Geçen seneden beri. Ya başladığında bunlar olmayacak. Ya ben açık söyleyeyim. Ee, şu an bana bunu tekrar sorsalar, yani hangi mesleği yapmak istersin? Ben bu mesleği yine yapmak isterim. Kesinlikle isterim. Yarışmacı olmak ister misin diye sorarlarsa buraları gördükten sonra ben bunu bir düşünürdüm. Ben evet yani e, çok seviyorum yarışmayı. Şu an ben bu konuya böyle e, çok içine girmiş ve çıkamaz durumdayım. Çünkü çok keyif alıyorum. Ama bu noktaya gelebilmem zamanla oldu. Ben ilk başlarda bu kadar yarışmadan keyif alacağımı ya da yarışacağım diye bu işe başlamadım ben. Zaman içerisinde gelişti.
O yüzden size tavsiyem, sizin bunun e, kesinlikle planlamanızı yapmanızı isterim. Kesinlikle kafanızı düşünmenizi isterim. Yarışmacı olacaksanız ilaç kullanılır. Onun dışında ilaç kullanılmaz arkadaşlar. Kullanılmaz. Yani bu söylediklerimi çok iyi düşünün, taşının. Hani bana da kür planlaması yapıyor musun? Ee, işte ilaç temin ediyor musun? Böyle saçma sapan şeyler sormayın yani. Çünkü ben önermiyorum. Kesinlikle önermiyorum. Ya bu söylediğim birçok kişi tarafından ee, ben zaten yapacağım diyeceksiniz, geçeceksiniz yani. Çünkü insan istedikten sonra kimseyi dinlemez. Annesini babasını dinlemiyor. Benim dinleyeceksiniz yani. Ama ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Kafayı kırdınız, yapacağım dediniz yani. Her işi dört dörtlük yapmanız şartı var. Burada söylediğim gibi bu şartları yerine getirmeniz lazım. Kendinize çok iyi bir bu işle ilgilenen eğitmenler var. Ben değilim bakın. Ben bu konuda asla yardımcı olmam, destek de olmam. Ama bunun bunu yapan eğitmenler var. Güvendiğiniz, bilgisine inandığınız bir eğitmenle öncelikle kesinlikle anlaşın. Antrenman programınızı yaptırın. Beslenme programınızı yaptırın. Bunun dışında bir kan tahlili yaptırın. Öyle bir insanlar direkt böyle şu şu şunu kullan yeter gönder. Sen o adamın değerlerini nereden biliyorsun, kan değerlerini? Belki bambaşka bir şey. Belki kullanmaması gerek ya da kullanacağı şey kan değerlerinde birçok soruna yol açacak. Bunları görüyor olmak lazım. Mutlaka bir kan tahlili yaptıracaksın her ay. Bunları da unutmayın. Her ay kendine bu kan tahlilini yaptırarak görmen lazım. Ya sen anlamayacaksın ama gideceksin hocana soracaksın. O yüzden söylüyorum, bilgili bir eğitmen olması lazım. Yapacağım diyorsanız bu şartları da yerine getirmeniz lazım. Haftanın altı günü antrenman yapacaksınız. Beslenmeniz her gün bir, bir, bir gün öncesinden daha iyi olmak zorunda. Eğitmeninizle sürekli iletişim halinde olacaksınız. Her bir, bir buçuk ayda bir kontrol edilmek zorundasınız kan tahlillerinde. E bunlar da para. Yani bu iş ucuz bir iş değil. Yani arkadaşlarınız gidiyor dışarıdan iki yüz liraya ilaç alıyor. Sadece testosteron vuruyor. Böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar hangi işi yapıyorsanız yapın, tam yapmanız lazım. O yüzden ilaç kullanımı sizin düşündüğünüz kadar basit bir olay değil. Dünyada sizin düşündüğünüz gibi ilaç kullanan profesyonel hiçbir insan yok. Ya da başladığında da bu şekilde başlamadı. Öyle başlamış olsaydı zaten o noktaya gelemezdi. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu konuya çok dikkat edin. Yani size tekrar söylüyorum, kesinlikle kullanmayın. Kesinlikle kullanmayın. Ama yarışmacılı olma hedefiniz varsa ve olduktan dört yıl, beş yıl, altı yıl sonra para kazanacağınıza inanıyorsanız ya da para kazanmak istiyorsanız, çünkü hemen para kazanamayacaksınız, o zaman bu işe girebilirsiniz. Sosyal medyada beni gördüğünüz ya da arkadaşlarınızı gördüğünüz gibi yarışmacılık hayatı öyle değil.
Yani o kadar biz tabii ki hep güzel şeyleri paylaşıyoruz ama gerçekten stresli bir şey. O yüzden çok dikkat edin. Bu videoyu da dikkate alın. Ee, bana da bunlarla ilgili bir daha D M atmayın. Hoşça kalın.